Abla kolay gelsin. Ne yapıyorsun bakayım?
Gözleme.
Aa, senin be.
Dükkanı kapattık, artık evde yapmaya başladık.
Aa, çok güzel. Oklavan demirmiş.
Evet.
Özelliği ne?
Normal yufkacıların kullandığı oklavadan bu.
Azıcık canlı konuş.
Öyle yani.
Nerede kullandı?
Oklava, yufkacıların kullandığı oklava.
Gerçi sen güzel açtığın için, hızlı açtığın fark etmiyor senin için. Tahta, demir. Aa, çok güzel.
Bunu alıştır, tahta oklavayı kullanamazsın.
Hadi ya.
Öyle mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Arkadaşlar bakın bunları, şunları da Mehmet abi pişirmiş.
Bu da hacı. Hacı.
Şimdi ben pişiriyorum. Mehmet abiden teslim aldım. Şimdi ben pişireceğim. Peri yapıyor, ben pişiriyorum.
Aa, evet, çok güzel, bakar mısınız?
Biraz da çok yakındasın.
Çok güzel.
Araba sesi ne kadar çok be, değil mi?
Geliyor.
Evet ya.
Hmm.
Evet. İçine ne koydun? Peri?
İçine ne koydum?
İçerisine ne koydun?
Ispanak, pazı, dalgam, kuş dili, lalotu.
Ispanak.
Bu niye ayrı, bu niye ayrı Perihan abla?
O hacı amca yiyeceğinden yaptım. O tuzsuz yediği için ona hiçbir şey koymadım.
Ha, o dalıgan yemiyor ya.
Dalgam yemediği için. Ona özel o.
O hacı amcasını, bu kimin?
Bunları bizim.
Yiyecek miyiz?
Evet, yiyeceğiz tabii. Yiyeceğimiz için yaptık zaten.
Şimdi bu işi bitirdik mi bir de şey yapacağız. Turunç reçeli yapacağız.
İnşallah.
Turunç reçelinin tam zamanı olduğu için arkadaşlar bu iş bitti mi? Bugün inşallah turunç reçelini de bugün göstereceğiz. 3 gün sonra kaynatacağız. 3 gün sonra ısıtacağız. Her gün suyunu değiştireceğiz. Bir sefer rengini değiştiriyor. Ondan sonra sonra anlatırım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Perihan ablanın mekanındayız.
Memleketten kaçtın geldin mi?
Perihan ablanın evindeyiz yani, mekan değil.
Mekanı.
Mekan mı oluyor?
Evet.
Ev olmuyor burası. Mekan iş yerlerine denmiyor mu?
Şu anda onun iş yeri burası.
<laughs> Evet.
Sarma sarıyor musun Perihan Hanım?
Sarıyor.
Sarmanın şeysi ne kadar?
Kilosu mu?
Evet.
Sade pişmemiş 300'ü veriyorlar. Pişmişini 400 veriyorlar.
Hı.
Evet.
Pişmişle pişmedik ayrı mı?
Fiyat fark ediyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kapatıyorum.
Daha
Ama ben
Ben neyi çekeceğim?
Ben milletin tuttuğu fiyatı yapmıyorum. Benim daima müşteri yapmıyorum. Ha, normal ben kendim devam edenlere.
Kendi müşterilerim.
Ha, kendi müşterilerime daha uygun veriyorum.
Onun üzerine Böyle alacağız.
Perihan abla, en son hamurda ben şey yapsam olur mu?
Olur.
Öğrenin.
Kızım ağzı delik değil mi? Neden böyle akıyor?
Delik.
Delik delik.
Çok aktı ya.
Olsun olsun.
Evet.
Yerhane işi böyle işte. Başka ne yapacağız? Bugün Periş. Periş bir tane katmer edelim mi?
Yapalım. Tahin yapalım.
Katmer biliyor musunuz? Ha?
Evet.
Tahin yapalım.
Tahinli. Seviyorlar tahinsiz.
Evet.
Ben tahinsiz sade.
Sade yaparız. Yağlı katmer.
Severim.
Evet.
Yağlı katmer. Nasıl oluyor?
Hamurdan beraber açıyoruz biraz, yoğuruyoruz.
Ha.
Son 4-5 kaldırırız hamura tekrar açıyoruz. Kat kat olsun diye.
Aynı benim yaptığım.
Hmm.
Bu şekilde.
Güzel. Bugün katmer de yiyeceğiz kızlar.
İyi arkadaşlar.
Arkadaşlar yapınca bir daha görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bugün böyle.
Kendinize iyi bakın.
Biri çağırdı bizi. Gözleme yapıyoruz. Gözleme yiyeceğiz.
Hadi görüşürüz.